Merhaba. Bu gördükleriniz naneli sabun. Yaş nane yaprağı kullandım. Burada yaklaşık 2,5 kilo ağırlığında 9 adet kalıp var. Şu da buçukuncusu. Kalıbın en son dışında kalan fazlalık kısmı diyebiliriz. Peki bu nane sabununun faydaları nedir? Kısaca onlardan bahsedelim. Cildi nemlendirir, ferahlatır, serinlik hissi verir. Antiseptik özelliği sayesinde cilt yüzeyindeki mikroorganizmaların zararlı etkilerini önler, cilt sağlığını destekler. Saçları güçlendirir, saç derisine iyi gelir, kepek oluşumunu azaltır. Peki nane sabununun bu faydaları nereden geliyor, ne sağlıyor bunu? Olay nane yapraklarının bünyesinde bulunan uçucu yağla alakalı. Nane uçucu yağının ağırlıklı bileşeni mentoldür arkadaşlar. Mentol serinlik ve ferahlık hissi verir. Aynı zamanda antiseptik bir maddedir. Bu yüzden cildi ferahlatır, serinletir, serinlik hissi verir. Cilt gözeneklerini açar. Antiseptik özelliği sayesinde mikroorganizmaların zararlı etkilerini büyük ölçüde ortadan kaldırabilir. Fazla yağ dengeleyebilir. Saç derisine iyi gelebilir. Kepeği azaltabilir. Bu sabunu yaparken infüzyon veya demleme yöntemini kullandım. Ağırlıklı olarak zeytinyağı, destekleyici olarak da Hindistan cevizi yağı kullanarak yaptım. İnfüzyon yöntemi dedim. İnfüzyon yöntemi maserasyon yönteminin biraz simüle edilmiş hali denebilir. Yani ben en azından o şekilde tanımlıyorum. Şimdi maserasyonda yağ alırsınız. Alabildiği kadar otu doldurursunuz içine. Tabii ki uçucu yağ içeren bir ot olacak. Ve haftalarca bekletirsiniz. Bu yöntemde bunun üzerinden de nasıl yaptığımı da anlatayım. 1 kilogram zeytinyağının içine 2 tane yaş nane demetini alıp ince ince doğradım ve zeytinyağının içine koydum. Daha sonra tabi ara ara blenderla da karıştırarak, blender kullanmamın amacı ince kıydığım nane yapraklarını daha da ufak zerrelere ayırmak, parçalara ayırmak ve bu naneli zeytinyağını 60-80 derece sıcaklığına kadar çıkarttım. Tabi ara ara karıştırıyorsunuz. Ve 2 gün kadar beklettikten sonra sabun yapımına geçtim. Tabi kostik çözeltisi hazırlarken de bir su kullanıyoruz. Onun için de 600 gram kadar suyun içine bir demet nane yaprağını ince ince doğrayıp koydum ve 10-15 dakika kadar kaynattım. Kaynattıktan sonra da soğuttum. Soğuttuğum suyu buz kalıbına koyarak derin dondurucuya dondurdum arkadaşlar. Kostik çözeltisi hazırlarken aşırı ısınmasını önlemek için yaptım bunu. Arkasından da bu şekilde sabunu yapıp kalıba aldım. Yan tarafta da zaten gördünüz kalıptan çıkarış şeklimi. İnfüzyon yöntemiyle nane sabunu ya da naneli sabun yapmış oldum. Tabi arkadaşlar şimdi bu yağın içine koyduğumuz nane yeterli olmayacak. Şöyle izah edeyim hemen. Az önce bu nane sabununun faydalarının mentol bileşiğinden geldiğini söyledik. Mentol bileşiği de nane uçucu yağının içinde olan, ağırlıklı olan bileşik. Şimdi arkadaşlar maserasyon ya da infüzyondaki amaç nane, burada tabii nane kullandığımız için nane diyorum ama defne olabilir, kekik olabilir, biberiye olabilir. Aklınıza hangi bitki gelirse gelsin o bitkinin yapısında bulunan uçucu yağı sabit yağın içine almak. Buna ekstraksiyon da deniyor. İşte maserasyon yöntemi de deniyor. Ve infüzyon yöntemi de deniyor. Tabi buradaki kullandığınız otun parçacıklarını ne kadar küçük yaparsanız, ne kadar ufak doğrarsanız yüzey alanı genişlediği için yağın nüfuz etme şeklini, oranını o kadar arttırıyorsunuz ve verimli bir ekstraksiyon özütleme işlemi yapıyorsunuz. Otun içindeki uçucu yağ o kadar etkin bir şekilde ya da fazla bir şekilde yağın içine geçiyor. Peki yaprak kullanmak zorunlu mu? Değil. Destilasyon yöntemiyle elde edilmiş uçucu yağı da kullanabilirsiniz. Zaten ben bunu yaparken ne kadar yaş yaprakla infüzyon yöntemini kullanmış olsam da yeterli görmediğim için ayrıyeten uçucu yağ da ilave ettim. Bitkilerin yapraklarındaki uçucu yağ miktarı arkadaşlar binde 1 ile binde 5 arasında değişir. Yani şöyle söyleyeyim, 1 ton yaprak kullandığınız zaman tabi bunlar yoğunluğu düşük malzeme ve havaleli malzeme, yani 1 ton yaprağın miktarını hayalinizde canlandırmaya çalışın. Onu destile ettiğiniz zaman devasa bir kazan gerekir onun için. Onu destile ettiğiniz zaman sizin elde edeceğiniz yağ miktarı 1 kilogram ila 5 kilogram arasında değişir ki 5 kilogram da çok iyi bir miktardır arkadaşlar.
Tabii ben nane yaprağı kullanarak hem nanenin yaprağındaki bütün bileşikleri kendi kontrolüm altında almak istedim. Özellikle koku bakımından da desteklemek için bir miktar nane yağı kullandım. Şimdi sabun yaparken kullandığınız yağ miktarının işte binde 2'si ile binde 5'i arasında uçucu yağ kullanmanız gerekir. Kokuyu rahat hissedebilmek için. Ben bunun yarısından biraz daha az kullandım. Bir de taze nane yaprağı kullanmam da bunda etkili oldu arkadaşlar. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bunun uygulamasını çekmedim. Ama ilerleyen zamanlarda bunun uygulamasını da çekeceğim arkadaşlar. Tabii eski bir zeytinyağı kullanmıştım bunda. Geçen seneden kalan. Asidi de biraz yükselmiş. Kostiği yer yemez hemen katılaştı. Biraz akışkan hale getirmek için, karıştırmayı da daha etkin yapmak için ısıttım. Fazla da ısıtmak istemedim. Çünkü mentolün uçmasını istemedim oradan arkadaşlar. Bu yüzden işte görüntü biraz kırçıllı gibi oldu. Onun olmasının sebebi de katıydı ya malzeme. Bir kısmı ısındı, bir kısmı da soğuk kaldı. Genelde yüzeydeki olanlar. Bunları da karıştırıp kalıba aldıktan sonra işte ısınan taraf daha fazla jelleşti. Isınmayan taraf biraz daha az jelleşti ama hiç önemli değil. Zaten 6 hafta bekleteceğiz bunu kullanmak için. 6 hafta süre zarfında da bu renk farkları olabildiğince ortadan kalkacak. Sorularınızı mutlaka yazın. İlave etmek istediğiniz konuları mutlaka yazın. Noktaları mutlaka yazın. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Uygulama videosunu da en kısa zamanda yayınlayacağım. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için de ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.